Merhaba, yeni bir manga tanıtım videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlere Gerekli Şeyler tarafından basılan Takopi'nin İlk Günahı mangasının tanıtımını yapacağım. Öncelikle başta da dediğim gibi Gerekli Şeyler tarafından basıldı. Japonca olarak iki cilt olmasına rağmen ülkemizde bu iki cilt birleştirildi ve tek bir cilt olarak, one shot olarak basıldı. Çizimi ve basımı ile alakalı diğer önemli noktalara da konusunu anlattıktan sonra değineceğim bu arada. Türlerinden bahsedecek olursam dram, bilim kurgu ve psikolojik olarak geçiyor. Aslında teklerin arasında shonen de var ama bence shonen olabilmek için biraz fazla karanlık bir hikaye anlatıyor. Zaten konusundan ve tetikleyici unsurlarından da bahsedeceğim. Çünkü bu mangada bence tetikleyici unsur olarak geçebilecek bir iki şey yaşanıyor. MyAnimeList puanımız da 7.67. Biraz ortalamanın üstü bir puan diyebiliriz. Konusunu anlatacak olursam mutlu uzaylı Takopi'miz yeryüzüne insanları mutlu etmek için geliyor. Ve Shizuku adında bir kız tarafından kurtarılıyor. Ve tek amacı o noktadan sonra Shizuku'yu bir defa olsun güldürebilmek. Ancak Shizuku'nun hayatı çok da normal bir hayat değil. Kendisi okulda bulileniyor ve annesi hayat kadınlığı yapıyor ve babasının ne olduğu belli bile değil. Ve bu durumda Takopi gene de Shizuku'yu mutlu etmeye çalışıyor. Ancak şöyle bir problem var. Takopi insanların diğer duygularından pek de fazla anlamıyor. Ve bu noktada aslında insanlarla ve insanların diğer duyguları tanışıyor diyebiliriz Takopi. Aslında şöyle bir noktada var. Manganın belli bir noktasında gerçekten biraz değişik bir ters köşe yiyoruz. Ondan dolayı Takopi'nin İlk Günahı beni düşündüğümden de fazla etkiledi. Zaten normalde çizim tarzının sevimliliğine kıyasla anlattığı konu oldukça karanlık. Bunu aslında farklı mangalarda da görüyoruz. Bunu örnek verecek olursam mesela Madoka Magica'da benzer şekilde. Tatlı çizimlerine rağmen oldukça karanlık bir hikaye anlatıyor aslında. Buradan da tetikleyici unsurlarına geçebiliriz. Bunda bana göre iki tane tetikleyici unsur var. Bunların bir tanesi intihar, bir tanesi de zorbalık. Hatta aile zorbalığı da diyebiliriz. Çünkü bu mangadaki ebeveynler de çok böyle iyi ebeveynler değil gibi sanki. Bahsettiğim gibi iki tane tetikleyici unsurumuz var. Bundan dolayı bence bir yaş sınırı da konulabilirdi. Tabii arkasına vesaire göremiyorum bir yaş sınırı ama 12-14 yaş plus bir sınır konulabilir bence bu mangaya. Bunlar dışında biraz şöyle baskı kalitesini vesaire inceleyecek olursak öncelikle şömizini çıkartıyoruz ve içinde çok tatlı çizimler bizi karşılıyor. Bu arada bahsettiğim gibi bu manganın çizimleri vesaire oldukça sevimli duruyor. Hatta şömizinin şurasında da çok tatlı ahtapotlar var.
Çizimi aşırı sevimli ve şömizlerine de bakacak olursak yani şömizi çok böyle kalın değil ama bazı yayın evleri kadar da ince bir şömizi yok. En azından bir kalıbı var diyeyim. Ve içine bakacak olursak bu arada buradaki etiket fiyatı 160 lira ancak daha sonraki zamlardan sonra etiket fiyatı 250 liraya çıktı. Şu an indirimle 180-190 liralara alabilirsiniz. Ve çizimlerimiz şu şekilde. Çizimleri zaten videoda da pek çok defa dediğim gibi oldukça sevimli duruyor. Yani konusu bu kadar karanlıkken çizimlerinin bu kadar sevimli olması aslında insanları daha fazla etkileyebiliyor. Şöyle bir çizimle göstereyim. Burada bu bahsettiğim işte zorbalık olaylarından oluyor. Daha sonra böyle spoil vermeden bir şeyler daha göstermek istiyorum. Bu arada bu manga Kasım 2023'te Türkçe'ye çevrildi ve şu an 420 sayfa. Daha fazla çizim gösterirsem büyük ihtimalle spoil olur. Çünkü bir saniye, yalnız A diye girmem. Şurada ikinci cildinin de kapağı gözüküyordu. Size onu da göstermek istiyorum. Ama bulamıyorum tekrardan. Olamaz. İkinci cildinin kapağını da şu şekilde gösterebilirim bu arada. Başta da bahsettiğim gibi Japonca'da iki cilt olarak basıldı. Türkçe olarak iki cildini birleştirip tek bir cilt olarak bastılar. Ve mürekkep testi de yapalım. Şöyle güzel siyah bir sayfa şuradaki tarafa bir bastıralım. Güzelce burada bastırarak şey yapıyorum. Ve mürekkep testinden geçti. Şu an elimin ucunda böyle hafif bir grilik bile yok diyebilirim. Ve baskı kalitesi de gene şöyle beyaz bir sayfa bulabilirsek. Bakın markasını gösteriyor muymuş? Şu sayfayı zaten göstermiştim. Burada bir arka gösteriyorum testi yapalım ya. Gördüğünüz üzere hafif şurada bir konuşma baloncuğu gözüküyor. Ama bu artık standartlardan bir tanesi diyebiliriz. Çünkü arkada da biraz böyle karanlık bir sayfa var. Ona rağmen hani arka göstermesi o kadar da fazla değil. Yani okuma kalitenizi etkileyecek bir kötülükte değil baskısı. Evet, Takopi'nin ilk günü hakkındaki tanıtım kısmı aslında bu kadardı. Biraz manga ile alakalı kendi yorumlarımdan bahsetmek istiyorum. Ben mangayı tek bir seferde oturdum ve bitirdim. Gerçekten sürükleyiciydi. Biraz bahsettiğim gibi dark bir havası da vardı. Ya belli bir noktaya kadar gerçekten içim böyle okurken sıkıldı. Çünkü bahsettiğim gibi aslında aileyle alakalı, aileler de bu mangada çok iyi olmadığı için, işte çocuklarına çok iyi davranmadıkları için Biraz böyle okurken bu noktalarda etkilenen bir insansanız gerçekten canınızı sıkabiliyor. Ancak kesinlikle okuduğuma değdi ve okumaya değer bir manga olarak görüyorum. Ve hani mangaya ilk defa başlıyorsanız, işte ilk defa böyle dram, psikoloji ağırlıklı şeyler seviyorsanız, yani yeni bir şeyler denemek istiyorsanız bu sektörde kesinlikle alınıp okunabilecek bir manga bence Takopi'nin İlk Günahı. Tek bir cilt olması da aslında burada çok çok büyük bir artı çünkü manga fiyatları belli ve hani böyle seri toplamaya çalışırsanız çok fazla maliyetli oluyor. En azından Takopi'nin İlk Günahı bir cilt olduğu için alıyorsunuz, okuyorsunuz ve bitiyor. Güzel bir deneyim sağlıyor insana. Bu nedenlerden dolayı Takopi'nin İlk Günahını ben öneririm eğer tetikleyici unsurlardan vesaire tetiklenmiyorsanız veya işte dram ve psikoloji mangaları seviyorsanız veya en azından ilgi duyuyorsanız. Benim Takopi'nin İlk Günahı hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada siz Takopi'nin İlk Günahını okudunuz mu veya okumak istiyor musunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Ne kadar tuhaf bir cümle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Are you sure about that?